Efendim merhabalar. Yeni bir videomuza daha sizlerle birlikteyiz. Film müzikleri üzerine eğilmeye devam ediyoruz. Ve Ersin Demirel'le bendeniz Utku Uluer bugün sizlerle birlikteyiz. Merhabalar efendim. Ersin Bey, Urfa'ya selamlar.
Merhabalar herkese. Başta sana ve Sinematik Yeşilçam'ın kıymetli takipçilerine herkese merhabalar diliyorum.
Burada bugün bu videoda çok önemli bir detay var. Yani öncelikle onun bir altını çizmem gerekiyor. Yaklaşık herhalde bir üç sene falan önceydi. Katiller de Ağlar filmi üzerine bir yazı hazırlamaya başladım siteye. Hatta ilginçtir, hala o yazıyı sunmadım. Hala o yazı taslaklarda bekliyor. Fakat yazı hazırlarken ben e, filmin tema müziğini birisinin çalmış olduğu halde eklemek istedim. Hatta bununla ilgili belki bir video da yaparım diye düşünüyordum ben. O dönemde ortak olduğumuz, sanırım Ersin'in ortak olduğumuz bir e, grupta bir baktım. E, birisi çalmış müziği, hem de çok güzel çalmış. Aa dedim, hani bunun kayıtlarının yanı sıra böyle çok güzel bir performans var. Hani ben birisinin çalmış olduğu versiyonu da e, kullanmak isterim diyerekten o çalan beyefendiyle görüşmeye başladık. Ve gördüğünüz gibi Ersin, sanırım kaç tane video oldu senin? <laughs> Kaç tane yazı oldu? Kaç tane video oldu?
Ee, valla onu o, yani röportaj, röportajları falan katarsak ondan fazla olmuştur herhalde.
Yani tanışma öykümüz Katiller de Ağlar. Tabii tabii. Yani öyle bir muhabbetimiz başladı. Sonra Fenerbahçe dergisinden olduğunu öğrendim. Ee, birazdan üst tarafta da göreceğiniz linkten giderseniz eğer Ersin'le yaptığımız söyleşinin linki de yukarıda, oraya tıklarsınız. Ee, ve biz bu şekilde Yeşilçam sevgimizi sohbet etmeye başladık ama bunun sebebi varsa bin dokuz yüz seksen beş yılı yapımı, müziklerinde Cahit Berkay'ın yapmış olduğu Katiller de Ağlar filmi. Orhan Elmas'ın yönetmenliğini yaptı. Cüneyt Arkın'ın Banu Alkan'la birlikte ve Nuri Alço'yla birlikte başrolünü paylaştığı bu değerli film.
Senin de az evvel söylediğin gibi birkaç sene önce Katiller de Ağlar'ın müziğini çaldığımda tabii çocukluk döneminde aslında izlediğim bir filmdi ama çocukluk aklımızda hani Aa, Cüneyt Arkın filmi izliyoruz mantığıyla bakıyorduk. E, tabii müzik yönünden değerlendirmek çok sonraları e, ortaya çıktı. iki bin on altı yılında o zaman ben işte İstanbul'da görev yapıyorum. YouTube'da film müzikleri de ararken baktım. Ya film müzikleri yazdım. İlk sırada şey Katiller de Ağlar çıktı.
O.
Sonra dinledim falan. Tabii çocukluğuma gittim. İlk sırada o var ve bayağı bir izlenilmiş, filmden alınmış. Yani böyle canlı performans kaydı falan o zaman yok. Son süreçlerde arttı biliyorsun.
Evet.
Yani sürekli onu dinlediğimi fark ettim o sürelerde. Tabii e, Cahit Berkay'la da ben söyleşi yapmıştım falan ama müziğin de ona ait olduğunu bilmiyorum. Çünkü sen de biliyorsun ki film müzikleri Volume bir ikide de yok.
<laughs> Tabii.
Katiller de Ağlar.
Bravo, bravo. Onun için arıyordum. Doğru söylüyorsun.
E,
Onun için arıyordum ben de. Doğru.
e, orada yoktu. Aynen öyle. Bir arkadaş artık kimse filmden e, şey yapmış, kopyalamış, slide yapmış falan filan vesaire. Dediğin gibi filmin önüne de geçen bir müzik aslında ve ben e, bu birkaç gün önce filmi tekrar izlediğimde şu da ilginçtir.
Doğru.
Mesela bazı müzikler, mesela Hababam Sınıfı filmle beraber mesela ilk sahnesinde seni alır yakalar. Katiller de Ağlar'ın ilk e, o bizim bir yani videonun sonunda çalacağımız müzik filmin tam otuzuncu dakikasında devreye giriyor. Film bir buçuk saat. Yani yarım saat boyunca o müzikten ilk iz yok.
Evet, evet.
Yusuf ile oğlunun ilk buluştuğu o topu e, oğlunun Tuğrul Meteer'in ayağının dibine attığı sahnede ben senin babanım dedikten sonra o yan flütle duygusal e, versiyonunun ilk kez girdiğini orada görebiliyoruz filmin müziğinin. E, tabii Cahit Berkay, e, bunu da hemen araştırdım. Yine Uğur Dikmen'le çalışmış e, bu müziği yaparken ve e, müziği dinlediğimizde e, yine org, yan flüt tarzında enstrümanların olduğunu çok dikkatli dinlerseniz gitarın, o da muhtemelen ritim gitar olduğunu söylememiz lazım. Yani Cahit Berkay'ın ön planda olduğu bir e, müzik yok aslında. Yani çalış e, açısından söylüyorum. Ve ben e, bir de şunu da fark ettim. Tabii film bin dokuz yüz seksen beş yapımı, bir sene sonra da Garip filmi de gösterime giriyor ve Cahit Berkay'ın da peş peşe, ki o zaman video süreci de var e, biliyorsun.
Hı hı. Tabii.
Cahit Berkay'ın bir nevi odasına kapanıp sabahtan akşama film gelip e, müzik yaptı ve Katiller de Ağlar, Garip zannediyorum peş peşe gelmiş aynı ritim. E, müzikten anlayanlar bilecektir. üç dört vals ritmiyle böyle orta karar ve duygusal versiyonları da olmak üzere iki kademe, e, iki film müziği birbirine çok yakın tarzda ama yani bu araştırmaları yapan, film müzikleri arayan insanlar için en fazla indirdikleri film müziklerinden bir tanesinin de bu olduğunu e, gördüm, öğrendim yani. Çok farklı bir yeri var insanlarda.
Çok güzel bir noktayı hatırlattın. İşte kaydının olmaması belki de bu film müziğini çok değerli de kılmış odur. Yani ya beni de seninle tanıştırıyor sonuçta bu durum.
Tabii.
Yani onu da şimdi filmdeki tabii kayıda göre daha net bir e, şekilde çaldığın için sen beni daha cezbetmiştin.
<laughs> Tabii.
Yani buna tema diyebiliyorsun orada. Hani çünkü filmin hep böyle bir çıtırdılı bir versiyonu dolaştığı için çok fazla.
Evet.
E, temizlenip de kon-, konacağı da çok zor filmin. Böyle yıllar önce
Tabii. Araya diyaloglar girmiş falan.
tabii. Şimdi, şimdi e, şöyle bir durum da var. E, filmin şu anda bulabildiğimiz e, versiyonların hepsi kesilmiş versiyonlar. Yani televizyonda gösterilen versiyon zaten bayağı kesilmişti.
E, her, her sene de kesile kesile gitti.
YouTube'da da öyle.
Tabii YouTube'daki de öyle ve farkındaysan zaten yasal bir şey yok. Kaydı yok şu anda YouTube üzerinde filmin.
Aynen öyle. E, oyuncu kadrosuyla olsun. Yani konu belki çok karşımıza çıkan basit bir konusu var ama tabii başta Cüneyt Arkın'ın olmak üzere Kadir İnanır'ın, Nuri Alço'nun, e, Kadir İnanır diyorum, düzelttim, Kadir Savun'un ve seslendirme kadrosu bir kere yıldızlar geçidi. E, ben bir de tabii benim gibi bu konuda hassas olan insanlar için e, şunu ben söyleyince fark edeceklerdir. Abdurrahman Palay e, yine Cüneyt Arkın'ı seslendiriyor ama Cüneyt Arkın'ı e, seslendirirken Abdurrahman Palay'ın filmlerin genelinde daha keskin bir ses tonuyla seslendirir Cüneyt Arkın'ı.
Evet.
Bir de mesela Orhan Gencebay'ı seslendirdiği bir tınısı vardır.
Evet.
Orhan Gencebay'ın da filmlerinin yüzde doksan dokuzu malum Abdurrahman Palay'dan çıkmıştır. Bu filmde Orhan Gencebay e, tarzıyla seslendirdiğini görüyorum. Yani o da çok dikkatimi çekti.
Hmm.
Yine filmle ilgili bir dipnot daha. Adı Yusuf. Cüneyt Arkın'ın e, Murat ve Kemal'den sonra en fazla kullandığı üçüncü isim de Yusuf olarak. <laughs> Bu da benim araştırmam. Yani filmlerde en fazla Murat, sonra Kemal, sonra da Yusuf karakterini, yani kahramanlarına Yusuf ismini vermeyeyim. Burada da Yusuf olarak karşımıza çıkıyor zaten.
Evet.
Böyle bir bilgi.
E, Remzi Jöntürk'le olan filmlerinde de genelde Polat'tır. Ve Remzi Jöntürk de daha sonra oğlunun ismini de Polat koymuş. Mesela onu da ben minik bir not olarak söyleyeyim.
Evet, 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 evet.
Bir de sanırım bu Abdurrahman Palay'ın Cüneyt Arkın'ın son seslendiği film, seslendirdiği filmlerden bir tanesi olması gerekiyor. Ee, evet.
Olabilir. Ee, daha sonra Toran Karacaoğlu e, yine ağırlıkta oluyor galiba.
Tabii. Evet, aynen öyle. Film, filmin içerisinde bazı detaylar var. Bu filmi eşsiz de kılıyor ama e, sana bir tane detayını söyleyeceğim mesela. E, şimdi filmin ana teması çok uzun süre özellikle internette aslında işte baba olarak geçmiştir her zaman için.
Evet,
Çünkü hani Al Capone e, olduğu için e, Al Capone karakterini işte canlan, Al, Al Capone lakaplı karakteri canlandırdığı için Nuri Alço hep böyle onun bir teması vardır böyle girer baba girer orada baba işte çıkar devamlı baba müziği girer çıkar.
evet, evet, evet.
Bir, bir şekilde te- efendim?
Tornistan bir baba diyelim biz ona. Tornistan baba müziği gibi böyle bir çakma gibi bir şey.
<laughs>
Şey, öyle bir ifade kullanmak lazım herhalde.
E, tabii tabii. Şimdi bütün bu konsept hani o bir, bir ünlü bir sahnesi vardır. İşte böyle kendi evinde toplanmıştır diğer işte adamlarıyla birlikte içerisindeki haini ararken bastonu çıkartır ve işte eşinin yani sevgilisinin yani şimdi bunu sonra gitti bir tane dizi aldı.
Evet. <laughs> Evet. Yani efsanedir o. Evet.
Buna çok benzer bir şey kullandı. Fark ettin mi sen o detayı? Ee, Kurtlar Vadisi'nde e, Kurtlar Vadisi'nde
Allah Allah. Kurtlar Vadisi mi diyorsun? Racon kesmem kafa keserim mevzusuna.
hayır hayır hayır. Ee, şimdi Kurtlar Vadisi'nde e, Çakır hapishaneye düşüyor. Hapishaneye düştüğünde bir tane onun hapishanede bir tane baston getiriyorlar ona. Ve onun oradaki pozisyonda devamlı bastonu aynı şekilde tutar.
Ha evet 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 evet.
Aynı elinde şekilde tutar ve bastonun kafasında içinde de şey vardır. Bıçak vardır.
O da aynı bir silah gibi kullanır mesela.
Hı hı.
Hayır, şundan dolayı bu detayı söylüyorum.
Evet evet hatırlıyorum öyle.
Özellikle doksanlar, doksanlı yıllara ve iki binli yıllara bir alt kültür malzemesi olarak bayağı etkilemiş bir film aslında Katiller de Ağlar. Yani bizim için bazı tiye aldığımız bazı şeyler de var.
Tabii tabii.
Replikler de var belki ama e, kadrosu ve buluşlarıyla birlikte, ki buluşlar da başka filmlerden alıntı olsa da e, Katiller de Ağlar'ın böyle bir alt kültüre etkisi var.
Evet. Bu arada Yeşilçam'da bu ikinci Katiller de Ağlar adlı e, ikinci film.
Tabii.
Birincisi de Sadri, pardon, Ayhan Işık'a ait bin dokuz yüz altmış altı yapımında bir Katiller de Ağlar var ama e, konuları birbirinden tamamen farklı, isimleri sadece aynı.
Tabii. Senaryosu da Erdoğan Tünaş, Tünaş'a ait. E, görüntü yönetmeni Çetin Gürtop.
Evet.
Ondan sonracığıma Sezer filmden çıkmış. Şimdi e, sanırım bu Sezer filmin e, filmlerinin bazıları e, zaman içerisinde yeniden yüklenecek, öyle gözüküyor. E, umarız Katiller de Ağlar'da böyle restore edilmiş bir şekilde ya da daha iyi bir görüntüyle umarız e, karşımıza çıkar.
İnşallah. Evet. Tam versiyonuyla diyelim.
Şimdi tabii e, seninle konuşuyoruz. Hani işte film üzerine, filmin etkisi üzerine, filmdeki minik detaylar var. Tabii senin de ekleyeceklerin vardır ama sen o ekleyeceklerine geçmeden önce ben minik bir kendi hayatımdan bir parçayı da hani bu hazır müzikle ilgili bir konuda konuşuyoruz.
Evet.
Onu da bir eklemek isterim. Şimdi biz bin dokuz yüz doksan iki yılında okuduğumuz okulda, işte Doğuş Lisesi'nde okuyorduk. Oradan böyle işte okul kapanıyor. Okulun kendi bünyesinde bir radyo çalışması başlamıştı. İşte doksan üç yılında da bu radyo çalışması bir radyoya dönüştü ve öğrencilerin yayın yaptığı bir radyo oluştu. Doğuş F M diye. yüz altı nokta beşten yayın yapan bir program vardı. Biz de orada ilk başta Seremoni diye bir programa başladık. Fakat biz o dönemlerde e, televizyonun karşısına geçiyorduk ve televizyonda Türk filmlerinin mikrofon dayıyorduk böyle televizyonun önüne. Özellikle de çok değerli dostum Alper Yamak e, bu konuda bayağı böyle ısrarcıydı. E, mikrofonu dayıyorduk biz te- televizyona. Çok güzel sesler alıyorduk ve daha sonra aldığımız sesleri kesiyorduk, biçiyorduk ve e, şarkıların arasına koyuyorduk. O dönemler iki bölü beş B Z diye bir grup vardı.
Evet.
Kasetlerde böyle sample kullanarak müzikler üretiyordu. Biz de oradan al-, bir e, feyz de almıştık. Şar- mesela işte bir işte rock bir şarkı çalacağız, hızlı bir şarkı çalacağız. Ondan önce işte araya bir kavga dövüş sahnesini, repliğini koyuyorsun, sonra şarkıya geçiyorsun falan. Heyecanlandırmak için birazcık radyo programı değişiklik olsun diye.
Harika.
Sonra bir gün Alper geldi, dedi muazzam bir şey buldum dedi. E, replik buldum dedi. Hatta bence radyo programının ismi de bu olması gerekiyor dedi böyle. Konuşuyor Cüneyt Arkın Tuğrul Meteer'le işte o ilk tanışıyor ya e, şey babasıyla işte böyle e, yanlarında Banu Alkan da varken işte katiller de ağlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Tam dediği şey replik var. O, bunu dedi ya dedi bizim için hazırlamışlar yani programın sunumunu.
<laughs> Evet.
Yani bu muhteşem bir şey var diye. Biz onu e, bir şekilde e, radyo yönetimine kabul ettirdik ve bizim radyo programının ismi Katiller de Ağlar oldu. Ve biz ve ondan sonra biz radyo programı süresince böyle hep Katiller de Ağlar filminden işte böyle çeşitli replikleri alırdık işte.
<laughs> Çok iyi.
E, özellikle Banu Alkan'la Cüneyt Arkın arasındaki o ünlü atışma sahnesinin olduğu replikleri alırdık işte. E, hıncını aldın mı güzel kız falan dedi.
Hınıcını aldın mı güzel kız.
<laughs> Şimdi Yıllarca biz üç dört sene boyunca radyo programını yaparken e, herhalde bu replikleri biz e, yani yüzün üzerinde yer vermişizdir. Ve programın her seferinde de e, katiller de ağlar olarak şey geçiyor.
Değil mi?
E, o, o yani bizim benim hayatımda çok önemli bir dönüm noktası.
Bu
Bak iki tane kısım.
çok evet,
Bak birincisi ne? E, radyo programı Katiller de Ağlar ve daha sonra benim Yeşilçam'a daha derin ilgi duymamın ana sebebidir radyo programı. Çünkü biz dördüncü ya da beşinci senemizde yani doksan sekiz falan civarında afiş hediye etmeye başlamıştık. Cüneyt Arkın film afişleri hediye ediyorduk o dönemde. Bu Beyoğlu'ndaki Deniz Kitabevi vardı. Biz birisi kazanıyordu mesela, Deniz Kitabevi'ne gidip afiş alıyorlardı. Hatta bir tane sen Ekşi Sözlük'te böyle minik araştırma yaparken Ekşi Sözlük'ten bir değil mi?
evet, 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 doğru.
Onu, <laughs> onu ekledim. Şimdi Deniz Kitabevi şeydir, hani çok önemli bir e, alt kültür dükkanıydı. Atılgan ve Deniz Kitabevi zaten ikisi çok önemliydi. E, o, o dönemlerde e, çok güzel afişleri vardı ama bizim Türk film afişleri genelde Deniz Kitabevi'nde paket kağıdı olarak kullanılıyordu. Bu, onu söylemem gerekiyor.
Hmm.
Yani bu tabii günümüzde böyle otuz liraya kırk liraya falan satılan bazı afişler e, vakti zamanında paket kağıdı olarak yapılıyordu. E, ben dedim abi dedim yani biz böyle Türk filmiyle ilgili bir şey yapıyoruz. Hani afişlerden verelim. O arkadaş da yani Ekşi Sözlük'teki arkadaş da e, gitmiş afişini almaya ama o da vazgeçmiş. <laughs> Başka afiş almış. <laughs> Yani.
<laughs> Hayır.
Ama güzeldir yani. Yani birincisi e, Katiller de Ağlar bizim radyo programı.
Ee, tabii.
İkincisi seninle tanışmama vesile oldu. Yani o yönden de benim için değerli bir e, film.
Evet, evet. Aynen.
Efendim buyurun, sözü size veriyorum.
Az evvel e, senin söylediğin hani filmle ilgili ben yine araştırma yaparken e, hıncını aldın mı güzel kız? Yıkılan hayallerin kurtuldu mu? Baban nasıl adam öldürüleceğini anlatmadı mı sana? E, repliği herkesin aklında kalmış. Yani mesela filmin e, şeyine YouTube versiyonlarındaki o yorumlara baktığında da Ekşi Sözlük'te de şak diye bu replikler kalmış insanların aklında.
Tabii.
Böyle bir durumu var.
Ya ufacık da olsa onda galiba bizim de bir parmağımız var gibi yani. Düşünsene dört yıl boyunca radyoda program, program yapıyoruz.
Öyle mi? <laughs> Doğrudur.
Yani devamlı kullandığımız repliklerden bir tanesiydi o. Ya bak o senelerde internet yoktu fazla. elli altı K vardı. üç megabaytlık bir e, dosyayı indirmek için iki saat falan harcıyordun bilgisayar karşısında.
Tabii.
Öyle düşün. Yani o zaman işte bal yanaktan tatmaya işte falan hani o tip replikler var ya.
Yani evet, evet.
Tarihi Türk film replikleri vardı. Cemil filminin replikleri vardı. Fakat Katiller de Ağlar'ın replikleri yoktu o dönemde.
Bizim kullandığınız şey değil mi?
Bizim alt kültürümüz.
Bir, bir kanlı katilin hiç üzüleceğini sanmıyorum diyor oğlu.
Evet.
Evet, katiller de.
O dönem Katiller de ağlar. Orada D'yi ayrı, ayırıyor ama. Bak bu çok önemli.
Evet.
Yani belki, belki afişte ayırmamışlar ama orada ayırıyorlar D'yi.
<laughs> Bir edebiyatçı olarak.
<laughs>
Aynen öyle.
Tabii film hani e, konuştuğumuz gibi e, konu olarak insanı çok sarsan bir şey yok. Hani ve galiba Kenan Kalav'ın ilk filmi olması açısından da önem taşıyor.
Tabii.
Yeşilçam'a adım attı. Ekipler amiri Kenan. Hani başa bela olarak anlatırken Nuri Alço hani sürekli onu övüyor. Nerede iş yapsak hep bu adam çıkıyor karşımıza tarzında falan. Ee, orada da ilginç bir tespit var. Yani e, Kenan Kalav'ın herhalde piyasaya sürüyoruz. Ona göre mi?
<laughs>
<laughs> Aynen aynen. Böyle bir durum ve e, Nuri Alço'nun da yazmıştım buraya.
O
İlk ve tek olması lazım. Sadrettin Kılıç seslendirmesi. Normalde e, Erhan Yazıcıoğlu seslendirir Nuri Alço'yu.
evet.
Niyeyse de e, olmuş yani. O ses de iyi gitmiş. Böyle çatlak bir sesi vardır. Belki hatırlarsın.
Tabii.
Tabii seslendirme kadrosu dedik. Abdurrahman Palay, Banu Alkan, Cihan Mahfi Tütün. E, Alev Sezer'i bilir misin abi? Alev Sezer.
E tabii canım, Alev Sezer bilinmez mi canım? Bruce Willis.
Yani aynen öyle ki benim için Alev Sezer, Bruce Willis ve Mel Gibson'dır. Özellikle Teldeki Kuş filmindeki Mel Gibson seslendirmesi benim için efsanedir. E, ve filmde Kenan Kalav'ı seslendiren de Alev Sezer'dir e, baktığın vakit.
Evet tabii.
Pardon, düzeltiyorum. Tuğrul Meteer Alev Sezer.
Tuğrul Meteer, Tuğrul Meteer.
E, aynen öyle. E, Esen Günay da Kenan Kalav'ı seslendiriyor. Nevin Akkaya da ki normalde kendi sesiyle oynar Aliye Rona. E, bu filmde Nevin Akkaya seslendirmiş kendisini ama ben kesinlikle Alev Sezer seslendirmesinin, bu arada rahmet diliyorum kendisine. Çok erken yaşta aramızdan ayrıldı.
Evet.
Kıymetli bir sanatçımızdı. Evet.
Seslendirme kadrosu Şampiyonlar Ligi. Yani Türk sineması için özellikle seksenli yılı düşünürsek herhalde olabilecek en iyi kadrolardan bir tanesi var.
Aynen. Evet.
Birkaç isim dışında.
Tabii Kadir Savun'un da Haldun Ergüvenç, e, atlamayalım onu da klasik olarak e, yine o seslendirmiş.
Tabii.
Aynen.
Mesela filmde Aliye Rona da biraz bir tık daha şeydir. Biraz daha cana yakındır hatta buradaki rolüyle. Bir anne olarak hani
Evet, yani Aliye Rona doğru doğru. Çok nadirdir e, böyle. Mesela Alageyik filmini koçu konuştuk geçenlerde. E, derleyici, toparlayıcı böyle bir şeydir, e, anaçtır.
sert.
E, ama Aliye Rona deyince tabii ki biraz daha farklı ve daha geri planda bir rol. Hani baktığımız zaman diğer filmleriyle kıyasladığımız vakit. E, bilmiyorum, başka bir isim de düşünülebilirdi belki ama ilginç olmuş.
Bak biraz önce sen söyledin. E, Abdurrahman Palay biraz daha böyle sakin konuşmuş. Hani böyle Orhan Gencebay'ımsı gibi konuşmuş dedim.
Evet.
Belki de artık hani o aksiyondan çıkan bir Cüneyt Arkın'ı bence o, o güzel bir tespit bak.
Evet. Rolüyle alakalı da olabilir. Evet.
Hiç o, o, o yönden bakmamıştım ben de. Doğru söylüyorsun. O, o sesi de şey yapmış ve artık işi de bırakmış.
Aynen.
Yani Cüneyt Arkın artık bir e, Clint Eastwood gibi bırakıyor şeyleri. O da.
<laughs> Aynen öyle.
O nasıl dört eğrilikten e, Ne denir?
Doğru.
İstifa etmişti. Cüneyt Arkın da bu filmlerde saçlar fönlü ama aksiyondan artık ayrılıyor. Benim için dediğim gibi önemli bir film. Yani daha doğrusu önemliden ziyade anlamlı bir film. Yani hayatıma renk katmış filmlerden bir tanesi ve böyle ilginç, e, benim için ilginç rastlantıların ve e, tanışmaların da tanışmalara da vesile olmuş bir film olduğu için tabii müziği de benim için önemli, farklı bir şekilde. Her zaman için Yeşilçam müzikleri içerisinde en beğendiğim ilk ona alırım. Hani bu illaki de e, işte şöyle midir işte beste var.
Tabii.
Yok, yani benim için özel bir anlamı var e, bu müziğin. E, tabii ki Cahit Berkay'ın epey çok şarkısı giriyor bu ilk ona ama hani Katiller de Ağlar bu yönden bakınca bence çok güzel. E, bir de tabii e, senin e, çalmış olduğun versiyon ve e, tabii ki elbette hani internet üzerinde de farklı farklı versiyonlarda buluruz ama hani benim için de hani seninle tanışmamıza da vesile olduğu için de ve senin performansında benim için ayrı bir güzellik. Onun için e, ben son sözleri sana bırakayım. E, güzel bir sohbet oldu, onu da söyleyeyim.
Evet, ben çok teşekkür ederim. Yani hakikaten Sinematik Yeşilçam ailesi içerisinde olmaktan e, her programda söylüyorum. Gerçekten keyif alıyorum. E, düşünüyorum bir şeyler hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz, daha nasıl zenginleştirebiliriz tarzında. Ama bu yaptığımız e, programla ilgili gerçekten güzel geri dönüşler alıyoruz ve Yeşilçam müzikleri e, sadece bizim değil pek çok kişinin de geçmişi özleyen insanların ilk başvurduğu yöntemlerden bir tanesidir rahatlama açısından.
Evet.
Ee, senin söylediğin gibi hani Katiller de Ağlar e, benim için son Yeşilçam'ın yani Yeşilçam'ın son güzel filmlerinden bir tanesi olması sebebiyle e, tabii çok sevdiğim, saygı duyduğum Cahit abinin e, ruhundan çıkması sebebiyle geçmişi özleyenler için böyle müziği dinledikçe alıp götürmesi sebebiyle e, benim için de çok farklı yerde duruyor. E, bu kadar konuştuktan sonra artık o güzel müziği ben yine müziğin ustaları, takipçilerimiz varsa onlardan özür dileyerek arada kendi yorumumdan da bir şeyler katarak e, sizlere sunmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum herkese.